Merhabalar, bugün yine harika şerbetlerimizle devam ediyoruz. Seri çekiyoruz. Gerçekten kitabın neredeyse hepsini yazdığım kitabın şerbetlerini sizlerle paylaşmaktan çok mutlu oluyorum aynı zamanda. Bugün biraz farklı bir şerbet yapacağız. Çünkü neden? Çok eskiden Orta Asya dönemlerinde günümüze kadar gelebilen bazı metinlerde gördüğüm kadarıyla kuru üzümle reyhanı bir arada tüketmişler. Gelen bazı bilgilerden sizinle paylaşmak istedim. Akşam ben 2 su bardağı kuru üzümümüzü ıslattım. Sabahleyin suyunu süzdüm ve onu şimdi ne yapıyorum? Şerbet yapımına başlatıyorum size. Koyuyorum. Üzümün insan vücuduna çok derece faydası olduğunu biliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'de özellikle üzüm çok geçer. Vücudumuzu dinçleştirmesi, bağışıklık sistemimizi güçlendirmesi, aynı zamanda birçok rahatsızlıklara iyi gelmesi bilinen bazı faydaların başında geliyor. Diğer taraftan reyhan da insan vücuduna sağlıklı olması, iltihaba karşı, aynı zamanda vücuttaki böyle ruhsal dengeleri sağlaması açısından da son derece faydalı bir bitki. Rahatlatması açısından, sinirleri teskin etmesi açısından. Ve de ne yapıyoruz? Yarım limonumuzu sıkıyoruz. Ardından şeker koymuyoruz. Çünkü neden? Zaten üzümün içinde bol miktarda şeker var. Direkt 2 su bardağı suyumuzu kuru üzümlü reyhan şerbetimizin yapımı için kullanmaya başlıyoruz. Kapatıyorum. Özellikle iyice ezilmesini sağlamamız lazım. Bu şerbetin en önemli özelliği hem vücudu dinç tutması açısından, harareti kesmesi açısından, sıkıntılı içi ferah, rahatsız olanların, hani iç sıkıntısı derler ya, hava ısınınca insanın da bazı hassas bünyeleri rahatsız eder havanın sıcaklığı. O yüzden onları da için rahatlatması açısından reyhanın verdiği rehavet çok güzel yarar sağlayacak ve mutlandıracak. Evet, şerbetimiz bu kadar kolay ve hazır. Hemen buzdolabına koymak için güzel bir sürahiye koyuyoruz. Birazını da buraya ilave ediyoruz.
Sıcak yaz günlerinde kuru üzümlü reyhan şerbetimizi mutlaka deneyin. Bakın çok çok seveceksiniz. Hem sağlık açısından son derece faydalı hem de bu sıkıntılı günlerde insan sıcaklardan bunaldığı zaman sizi huzurlandıracak bir şerbet olacak. Hadi afiyet olsun. Ben içmeye başladım bile.